İlk oyunu verecek olan sevgili evlatlarım. Ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım. Allah'ın verdiği bir canım var. Kul hakkı yemem. Harama, beytülmale el uzatmam. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu güzel ülkede her şeyden uzak ve yoksul bir evde doğdum. Cumhuriyetin bize verdiği fırsatlar sayesinde okudum. Mesleğim oldu, ailemi kurdum. Kimliklerimiz bizi biz yapan varlığımızdır. Ve elbette onurla sahip çıkmamız gerekir. Onları seçemeyiz. Onlarla doğarız, büyürüz ve yaşarız. Ancak hayatta seçebileceğimiz çok önemli şeyler var. İyi bir insan olmayı, dürüst olmayı, ahlaklı olmayı, vicdanlı olmayı, erdemli olmayı ve adil olmayı seçebiliriz. Daha iyi bir yaşamı, özgür ve zengin bir ülkede yaşamayı seçebiliriz. Ve bu seçimlerimiz hem bizi hem içinde bulunduğumuz toplumu hızla değiştirebilir. Sevgili genç arkadaşım, ülke olarak önümüzde bir eşik var ve bu eşiği hep birlikte aşabilmek için sana ihtiyacımız var. Unutma, tek bir oyla sen bu ülkeyi can yakan mezhep tartışmalarından, bataklığa dönüştürülen Orta Doğu'dan çekip çıkaracaksın. Ait olduğu yere taşıyacaksın. Artık kimlikleri konuşmayacağız, başarıları konuşacağız. Artık ayrışmaları ve farklılıkları konuşmayacağız. Ortaklıklarımızı ve ortak hayallerimizi konuşacağız. Bu değişim seferimize katılacak mısın? Bu değişimde benimle birlikte duracak mısın? Alevi olmaz diyen bu sisteme doğru olan, dürüst olan, ahlaklı olan olur diyecek misin? Son bir el verecek misin? Bu ayrıştırıcı sistemi kökünden yıkmaya hazır mısın? Gelin gençler, gelin bu eşiği hep birlikte aşalım. Böylesine hayati bir eşikte tek bir oyu bile ziyan etmeyeceğinize inanıyorum ve size yürekten güveniyorum. Gözlerinizden öpüyorum sevgili gençler.
Türk toplumu açısından yani Sunni diyeceğimiz daha Müslüman kesim tarafından bu bir endişedir. Bu bir oy verilmemesi gereken bir saiktir, bir problemdir. Yani bu açıdan bakılabilir ama Alevi olduğu için Kılıçdaroğlu'nun yapılmaması bence bir engel değil. Ama dediğim gibi Türkiye'nin o gerçeklerini düşünüp siyasetten maksat kazanmaktır.
Evet.
Siyasetten maksat, oyundan maksat ütmektir. Onun için ben de o konuya Türkiye'deki genel objektif açısından baktığımda bir çekince görürüm.
Evet.
Yani bu itirazları, çekinceleri haklı buluyorsunuz.
Evet.
Daha farklı bir isimle daha çok oy almak mümkün.
Farklı bir isimle çıkılır. Yani Türkiye'nin %65'i 70'i muhafazakar, mütedeyyin, dini hassasiyeti yüksek bir kesim, bir profil çiziyorsa o zaman ona hitap edebilen, onun o kesimin okşayabileceği, o kesimin rahatlıkla oy verebileceği bir insan tipi. Ben şu veya bu aday demiyorum. O kıymetli genel başkanlarımız bu profile uygun bir adayı seçeceklerdir ve onu Türk milletinin önüne koyacaklardır. Bundan da hiç şüphem yok.
Ya kimlikleri konuşmayacağız dememiş mi?
Duyamadım. Evet, o zaman ama niye kendisi kimliğini vurguluyor diyorsunuz?
Şimdi böyle şöyle bir şey olabilir mi? Kimlikleri konuşmayalım arkadaşlar, ben Sünniyim falan.
<laughs> Ya bakın
Yani ağzıma geldi de söylemeyeyim, hakarete girer. Yani hakikaten akıl dışı bir ifade ya.
şimdi bak
Ne dediğini bilmiyor insanlar.
Ama tabii yani şimdi bunu Kılıçdaroğlu tek
ben size söyleyeyim. Bak,
Tamam, niye söylüyorsunuz o zaman?
başına yapmıyor. Bir kampanya çerçevesinde işte strateji,
Sanırım yani şimdi sırayla
ya
danışmanlar, değil mi?
ne olacak? Kürtler, Aleviler böyle nasıl devam edecek?
tabii. Şimdi bakın
Ne bileyim, anlamadım yani. Kimlik konuşmayalım deyip her akşam kimlik konuşmak ne demek?
Kılıçdaroğlu'na Alevi olduğu için seçmen oy vermez diyen kimdi?
İYİ Parti.
İYİ Parti Ankara Milletvekili.
Evet.
O gün çıkıp da böyle bir video doldurdun mu? Bak o yüzden söylüyorum, tehlikeli bir adam Kılıçdaroğlu ve utanmaz bir adam.
Niye? Yani niye zamanlama olarak niye bunu vurguluyorsunuz? Tam anlayamadım o kısmı.
E şimdi durduk yere Alevilerle ilgili herhangi bir kişimiz, birimiz veya bir siyasetçi açıklama mı yaptı?
Bir Allah'ın kulu dedi mi Alevisin sen?
Gündemde var mı böyle bir şey? Kürtlerle ilgili bir tartışma var mı? Terör konuşuyoruz biz. Kürtleri bunun ortasına atmanın ne alemi var? Şu andaki gündemimizde hiç yokken ben Aleviyim ama işte bilmem etnik kimlik falan. Sen asıl sana ve inancına, ki ben bir Alevinin Cumhurbaşkanı olmasından onur duyabilecek bir insanım. Bütün Türkiye'nin çoğunluğu böyledir. Sana bu lafı söyleyen İYİ Partili Ankara Milletvekiliydi. Buna da göz yuman senin masa ortağın Meral Akşener'di. Bizim seçmenimiz Kılıçdaroğlu'na oy verse sabah kalkar gusül abdesti alır diyen İYİ Parti milletvekili. Biz değiliz, başkası değil. İki lafını da onlara söyledin mi o günlerde? Bu taban, CHP tabanı veya Aleviler iki laf ettiler mi onlara? Yine biz bağırdık çağırdık. Siz bunu nasıl söylersiniz? Alevi candır demedik mi? Canımızdan candır demedik mi? Hep biz onun canıyız, o bizim canımız demedik mi ya? Şimdi sen oturuyorsun. Bak bölücü, bakın Kılıçdaroğlu artık zihnen kafasında.